Aa, göl dondu. Göl dondu. Abi mevzuya bak. Bunu kırabiliyor muyuz? Yok, sanırım ben kazmayı şey yapıyorum. Çekiç diyorum ya, kazmayı hep unutuyorum. O yüzden adına baktım. <laughs> Göl dondu abi. Kayabiliyor muyuz? Göl dondu. Mükemmel. Aralıktayız. Eksi dört derece. Üstümde mont var. Ve göl dondu. Benim bitkiler. Allah. <laughs> Benim bitkiler. Eriş. Ha. Dur dur, erişebiliyorum. Sulayabiliyor muyum abi? Peki buradan su alabilecek miyim? Bir dakika. O da bir soru. Diyelim. Bak benim burada bir tane daha... Ha. Evet. Dur. Aa, su alamıyorum. <laughs> Patladık. Suyu nereden alacağız? Dur bakayım. Yok abi, suyu alamıyorum. Suyu nereden alacağız? Şuradan kar yapıp eritecek miyiz abi? Evet. Mükemmel. Bu arada e böyle donuyorum. Can candan gider mi acaba? Şöyle eritecek miyiz abi? Bu nedir bu? Allah Allah. Atlasam damaj alır mıyım ya? E ben kaç tane şey yapacağım da öyle su. Oho. Abi ben bu arada sarılara marılara düşmüşüm. Şunu da yiyeyim. Şu suyu iç- şunu içeyim bari. Vay anasını. Göl dondu ya. Bunu da gördük. Dur, bunların şeyi bitmiş. Şunu da alayım. Gübresi bitmiş abi. Dur kız, sizinkini de alayım. Fena soğuk yaptı. Bu ne acımasız bir oyundur arkadaş. Abi. Eriş. Suyun var gibi sanki. Yarıya böl. Yarıya böl. Gömüldü benim şeyler. Biliyorduk ama böyle olacağını. Değil mi? Konuşmuştuk bunu.
Su biraz alıyorlar sanki kardan ya. Ay yazık. Bu hiç gözükmüyor. Bu hiç gözükmüyor. Bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Vay anasını, mevzuya gel. Olaya bak abi. Şunu bir göster baş diyorsunuz değil mi içinizden? Buyur abi. Buyur. Ben baskına gidecektim de donuyorum şeye. Şu şeylere gidecektim. Ee, uçak düştü. Uçak düştü de bak gözükmüyordur büyük ihtimal. Ha şurada bak. Şuraya gidecektim de ben tırsıyorum ha. Bu ne hava böyle? Abo. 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 Kız sen ne alemdesin? Kız sen İstanbul'un... Dur ya. Önümüze gelmiş ikram. Yan masadan. Meze. Allah Allah. Ne yapacağız? Bu kaç gün sürecek abi? Don olayı göründü. Subsistence'da don olayı. Göl dondu. Kız sen gel bakayım sana. Senin yağın lazım bize. Aferin. Hı. Dedim doğrayamıyor muyuz yani? O kadar mı soğuk dedim ya. Mevzuya gel. Elimi yıkayabilecek miyim peki? Abo elimi ne yapacağız? Elimi yıkayamıyorum. Abi şuraya bir delik açabilmemiz lazım ya bizim. Pompalı sıkayım mı abi? Pompalı harcayamam ya buraya. Al işte. Ne oldu? Baskına gidemiyoruz. Elimizi neyle yıkayacağız? Taşimasu ile yıkayacağız. Taşimasu. <laughs> Ay şununla, yık- şununla yıkayayım ya. Şunu da içeyim. Şuradan kar suyu abi. Böyle idare edeceğiz artık. Al baba. Evet. Isıt. Isıt böyle artık yani. Başka bir çözüm yolu yok bu işin. Değil mi?
Yağ erit. Şunu ısıt ve şey yak yani. You know? Evet. Of. Ha, şuradan manzaraya bakmadık. Bak bak bak, görüyor musun kız? Miko. Miko. Göl dondu. Ding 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 ding. Göl dondu. Zıpla. Ding ding ding. Çak. Göl dondu. Kalk. Ding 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 ding. Zıpla. Göl dondu. Çak. Ding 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 ding. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Kalk. Kalk. Zıpla. Göl dondu. Ding ding ding. Kapat kapat. Adasu sen ne yaptın? Baskına gitsek mi ya? Bilemedim. Adamları göremeyiz ki abi. Hayır, mermilerim az bir de. Kız. Mermilerim az ya. Baksana beş bundan on altı ok kaldı. Şunun mermisi hiç yok. E, shotgun da yok. Biz bunları biraz zor indiririz yani. Şu, bilmiyorum ya. yüz tane şundan var ama ben bunda iyi değilim ya şunda. Ay çok konuştum bak kız. Yine çok konuştum. Du, du, du. <laughs> Şu ne? Şuradaki kurt muydu o? Pumalar şehre mi indi yoksa? Kurtlar şehre indi. Bu ne? Ha kurt abi. Ha, beyaz kurt değil mi bu? Evet. <laughs> Ben bir şaşırdım iyice. Elim ayağım karıştı kız ya. Allah Allah. Elim ayağım karıştı yemin ediyorum. Ne oldu öyle? Yine ne oldu ya? Al işte elimizi yıkayamayacağız. <laughs> Ay. Bu da benim mayın bak. Üstünden geçeyim mi? Bana patlar mı abi? Oyunu kaydettim. Aa bana patlamıyor. Yaşasın. Hayret ya, oyun o kadar da acımasız değilmiş. I love this game. I love this game. I love this game. Du, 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 tas. Du, du, tas. Buz üstünde kaymaca. Ya bu buzu kırmanın muhakkak bir yolu vardır ya. El bombası mı atsak? Yani shotgun'ı denedim. Kazmayı denedim. Bir de baltayı mı denesek ya?
Aa. Bir dakika, balta oluyor galiba. Buralarda olmuyor. Bir dakika şu. Aa, bir dakika. Şurada oluyor mu mesela? Evet. Abi. <laughs> Icebreaker. Bak oluyormuş, gördün mü? İyi ki baktık ha. E burayı atlarsak biz ölürüz abi. Bak. Aa. Bak size çok güzel bir deneyim yaşatacağım. Burada balık tutacağız. Yeah man, tamamdır. Aklınızda bulunsun abi. Baltayla da şimdi benim bu üşümemin e, bir çaresi de ne olabilir diye düşününce aklıma şu ısı şeysi geldi ya. Bizde yok değil mi? Şu ısı heat pack, kuvvet, adrenalin, böcekse var. Bir o yok anasını satayım. Isı, ısı torbası. Bir tıp, bir tonik, dört çürük et. Ha, dört çürük et yapayım ben. Nasıl yapayım biliyor musun? Dört çürük et. Ee, şunu alayım. Üstümde paralansın bu yani. Kızlara da bir domates. Hatta şöyle bölsem daha mı hızlı çürür? Şöyle aşağıda dursun bunlar. Daha hızlı çürüyebilen bir şeyim var mı? Aslında şu daha hızlı çürür ha. Şunlar çünkü üç dört mü demişti? Ay yiyordum az kaldı. Elim kaydı yemin ediyorum. Hmm. Tamam. O üstümde çürüsün abi. Dört tane olunca şey yapacağız. Size su vereyim, al. Şu da şurada dursun. Benim sandıkta şöyle güzel şeyler varmış. Mermiler. Alterne mermiler. Onları aldım da bak biz. Of, bu ne zaman bitecek ya bu mevzu? Bak şu beyaz yerler kırılmıyor abi. Şu daha böyle ince gibi gözüken yerler var ya. Buralar kırılıyor. Zaten eleman burada bak şey oluyor, belli oluyor yani. Şu yuvarlaktan. Bak. Ha burası da ne söylesek yalan oluyor. Burası da oluyor. E şurası niye olmamıştı? E tamam. Ha bak şu olmuyor. Şu çok mu kalın demek? Şura oluyor. Şu oluyor. Şurası oluyor. Şurası olmuyor. Allah Allah. Abi hoş geldin.
Bir <laughs> lake run yapalım mı? Yazık lan, yanıyor be eleman. Yana yana geliyor. Ulan yazık be. <laughs> İş değil ha bu yaptığımız, vallahi billahi. Peşimde mi hala? Yok. Dur, normal tabanca sıkalım be. <laughs> Evet. <laughs> Hay Allah ya. O zaman ellerimizi de orada yıkayabiliriz yani. Değil mi? E buradan dalabilir miyiz? Dur şimdi denemeyeceğim ya. Evet, ellerimi yıkayabiliyorum. Biz buraya dalarsak çıkamayız ha. Şöyle ben bir dakika abi. Oyunu kaydedip dalıyorum arkadaşlar. Da nefes alamayacağız. Evet, dalabiliyormuşuz demek ki. O kadar da soğuk değil ya. <laughs> Şeyle, e, dalış kıyafetiyle dalarız belki. Tamam, bu mevzuyu da demek ki böyle çözülüyormuş ya bu da. Donuyorsun. Ben gideyim ısınayım biraz ya. Üstümdekiler çürüyor mu? Evet, şurada ısınalım biraz ya. Bu nedir aga ya böyle? Vay anasını. Vay anasını ya. Yani bu kadar da ya soğuk olur diyordum da. Subsistence bu kadar da mı olur? Olacağı hiç aklıma gelmiyor daha. Yemin bak, yemin bastım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha bu arada şundan yapacağım ya. on iki kristal. Dile kolay. Çüş on iki. Tövbe. Bizde yirmi dört var. Ha, öncelikli bir şey. Ha şundan da yaptım. Katran. Bu boya falan mı yapacağız acaba ya? Bilmiyorum ki. Bakacağız, ona da bakacağız abi. Şunu parçala. Şöyle at. Ne diyorum? Ne diyeceğim size? Bir de balık tutalım mı burada? Şunu alalım. Hmm. Şunu da alalım. Şu deliği açmıştım. Şöyle. Balık tutmaya başla. Mükemmel. Buzda balık tutmadık da demeyelim. Ne diyelim? Buzda balık tuttuk diyelim. <sighs> Ay. Gelir mi acaba?
Şu etlerimi kasaya koydum. Dört çürük et istiyor ya. Şu ısı pompası değil, ısı çantası. Onu yaptıktan sonra bizim lityumla obsidian hop geldi. Yakalama başarısız. Aa, neden? Bazen oluyor öyle demek ki. Lityum ve obsidyen üstlerine bir ziyaret edelim diyorum. Çok soğuk ya. Abi ben bunu yaptım. Daha ne yapacağım? Yani en kalını bu. İnce pantolon. Çok kalın pantolon. Abi bunu yapalım. Vay anasını. Varmış. Ay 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 ay. E ne oldu? Ses geldi. Son denemem. Abi çok kalın pantolon varmış ya. Onu görmedim ben. Özür. <laughs> Çok kalın pantolon. Evet bunu yapalım ya. Rengi de siyah güzel. Kalın pantolon çok kalın. Hmm. Yok bu sefer basmayacağım. O sesi hep balık şey yemi yuttu olarak algılıyorum ama öyle değil demek ki. Ama bunu yapmak için bunu istiyor. Dolayısıyla önce kalını yapacağız. He. Hmm. Tamam, önce kalını yaparız abi. Bak bunun koruması beş. Benim bu şeyden çıkmıştı. Baskından altı. Buna gerek yok dolayısıyla. Ee, bunun için tamam bunlar bunları tamamlarım ben ya. Şunlar vardır. Şu ipi de yaparız yani. Ne var? Al. <laughs> Sandıkta var mı bilmiyorum. Hadi abi. Aa, beyaz kurt. Beyaz kurt, kırmızı kurt, kurtlar arasından gelir. Şeyde yürüyor ha. Bak dur ya. Hacı dur. Onu avlayalım. Güzel olur. Buz üstünde kurt avı. Biz buzun üstündeyken bir yalnız erirse var ya. O da güzel olur.
Bak bunlar üç ok. Normal siyahlar bir okla gidiyor abi. Bu üç ok. Evet. Tamam. Elimizi nerede yıkayacağız? Şurada tabii ki. Hop. Da benim balta buz kırınca bayağı dibe vurdu ha. Balta mıydı bu? Evet, balta. <laughs> Hadi. Hadi. Evet, güzel. Nice. Başka buz üstünde kaymaca. Baksana abi benim bitkilere. Gözükmüyor. Şurada var ama. Bizim bahçe kayboldu arası satayım. Bu ne? Pamuk alayım mı? Hmm. Eriş. Burası boş kaldı. Dolduralım. Bir tane ne bu? Havuç galiba. Evet. Güzel. Buna gece bakarım ben. Ha, şimdi ısı torbası yapabiliyorum. Hoş geldin ısı torbası. Ee, şu etlerle çürüsün. Hatta bir tane de çürütmek için şu bir tane domuz avlamıştım. Bunu da buraya çürümeye bıraktım abi. Isı torbası için. Her şey ısı torbası için şu anda. Güzel. Bu burada dursun. Ha, beş tane de şeyim alkol yapmıştım. Şimdi burası çok dolu. Şu kızlara bir şey vereyim. Ağaç kurdu vereyim. Harikasın. Hala yiyecek istiyorlar. Bir de şu pantolon, bir dakika ya, pantolon abi. Ee, şu pantolondan dört tane, ha, ipim yok. Ya kış olduğu için şu lifleri o kadar azaltmışlar ki normalde bir seferde beş altı tane iken şimdi iki üç tane toplayabiliyoruz. Kışın da dezavantajlarından bir tanesi o oldu bizim için. Bakayım. Hmm. Neydi abi? Pardon. Tamam. Şimdi bunu da yapabileceğiz. Şunları bir buraya bir aktaralım. Are you ready? Bunları da şey için. Lityum ve obsidyen üsleri için biriktiriyorum. Güzel. Ee, orada metali biraz toplamış olduk. Güzel oldu. Aa, şuradan da şey yapabiliriz ha. Tıbbi bitki ihtiyaç var mı? Hadi birkaç tane yapalım. Biraz kalsın. Tamam. Ee, dur ama dur. Şey yapacağız ya. Ee, şundan yapacağız ya. Üret abi. Bakalım ne kadar fark edecek. Bir giyelim.
Rengini çok beğenmedim. Şu ha, biz siyahçıyız abi. Koyu renkçiyiz. Heh. Tamam. Bakayım. Dur kız. Evet. Tamam, şimdi bir çıkayım bakayım sokağa. Ne kadar soğuyacağız? Eksi iki, eksi üç. Ee, bir önceki gece eksi altıda donuyorsun demişti ve candan yemiştik sağlıktan abi. Evet. Biraz daha gideyim. Şu an donmuyorum. Level bir yüz beş. Beyaz kurt galiba bu. Göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Kapıyı kapatalım da cereyan yapmasın ya. Ee, bu güzel karlı subsistence gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon, veda ediyorduk. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Haftaya buluşalım haftaya. Vay vay vay. Ne günlerde çocuk, e, seksenlerde çocuk olanlar bilirler. Oradaki ne? Boynuzlu geyik, sığın. Aa! İnanılmaz vuruşla sizlere veda ediyorum. Bırakın kaçsın özgürlüğü. Ha bu arada çok kalın, e, ne pantolonuydu bu? Çok kalın pantolon yaptım. Diğer pantolon gitti bir süre. <laughs> Şuraya atlayayım mı, ne olacak? Dur bakayım. Oley. Oley. Dur dur, baltam kırılmak üzere. Saçmalama. Şu an, asıl şu an donuyor olmam gerekiyordu benim. Abi pantolonumu giyiyorum. Çok kalın pantolon yaptım. Giydim. Bak böyle daha iyi. Better man. Better. Better. Haydi görüşürüz. Bitiririm.